Bolu'da geçtiğimiz günlerde Bolu Belediyesi'nden işten çıkarılan temizlik işçileri sabah saatlerinde belediye binası önüne gelerek eylem yaptı. Hizmet İş Sendikası temsilcilerinin de bulunduğu eylemde temizlik işçileri Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın kararını geri almasını istedi.
Onun işinden sonra benim adamım. Boş meslekte çalışıp durur.
Söz verdi. Hani nerede sözü? Elini Kur'an'a bastı. Nerede? Açız aç, ekmeğe muhtacız.
Bir de o akşam ne demişti o gün? Ben Kur'an'a el basıyorum, yemin ediyorum. Niye yemin ediyorum? Yanlış bir şey yaptığım zaman yemini aklıma gelsin diye. Şu an yanlış yaptı. Yemini nerede? Niye aklına gelmiyor?
Ne yapacak bu kadar millet?
Rahat yüzü göremesin, rahat uykular uyuyamasın.
Bak 35 kişinin toplam üçer taneden 150 kişi ediyor. 150 kişi. Aç ya, hepsi aç ya. Hepsi namerde muhtaç ya. Allah'a reva mı ya? Allah yani Allah var yukarıda ya.
İşçiler adına basın açıklaması yapan Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Halil Özdemir, Bolu'da emekçi kıyımına son verilsin. Emekçilere baskı yapan, onları intiharın eşiğine sürükleyen belediye başkanını zulme son vermesi için uyarıyoruz dedi.
Bolu'da emekçi kıyımına son verilsin. Emekçilere baskı yapan, onların intiharın eşiğine sürükleyen belediye başkanını zulme son vermesi için uyarıyoruz. Kamuoyundan takip ettiğimiz ve bizzat şahit olduğumuz üzere 31 Mart seçimlerinden sonra CHP'ye geçen Bolu Belediyesi'nde üyemiz işçilere, emekçilere yönelik baskılar artarak devam etmektedir.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Daha mazbatanın verilmediği günlerde başlayan baskılar artarak tahammül boyutunu aşmış bulunmaktadır. 1 Nisan'dan dolayı baskılarla başlayan emek düşmanlığı yıllardır büro personeli ve zabıta olarak çalışan emekçilerin park ve bahçelere gönderilmesiyle devam etmiş, biri engelli 100'e yakın arkadaşımızın iş akitlerinin feshedilmesiyle sürdürülmektedir. Belediye bütçesini gerekçe göstererek işçilere zulmetmek akıl kârı değil. Burada bizden önce belediye başkanları da vardı. Hem hizmet ediyorlar hem de işçilerin ücretlerini ödüyorlardı. Kimin bütçesini kimden kaçırıyorsunuz?
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Sayın Başkan, size güvenmek istiyoruz. Emeğin ve emekçinin yanında olunmasını istiyoruz. Emekçinin alın teri ve akıl teri kutsaldır. Onlara zulmetmeyin. Bu üyelerimiz Sayın Belediye Başkanı Tanju Özcan'a son uyarısıdır.
Eğer ki kendisi sözünde durmazsa biz sözümüzde duracağız.
Basın açıklamasının ardından işten atılan işçiler belediye binası önünde oturma eylemi yaptı.
Bağır oğlum. Teyzem kan kusarken ben yanındaydım diye bağır. İşten atılıyorsun.